Adı gibi.
Bizim iki tane yüzyıllık hayalimiz vardı Kemal Bey. Birisi Mavi Tünel'le Konya Ovası'nın sulanması.
Hı hı. Evet, çok konuşulur o.
Bir diğeri de bir diğeri de hızlı tren projesi. Ben kendimi bildim bileli, hatta babamın tabirle babam kendini bildi bileli hızlı tren muhabbeti Konya'da vardır. Birilerinin engellediği, birilerinin yaptırtmadığı. Ama ilk defa birileri elini taşın altına koydu.
Hı hı.
Memleket sevdasıyla ve bizim dönemimizde hızlı tren çalışmaları başladı. Şu anda e, Konya-Ankara arası tamamlandı. Deneme sürüşlerinde iki yüz seksen üç kilometreye de çıkıldı.
Evet, onu gördüm.
E, Sayın Devlet Demiryolları Genel Müdürümüz kendisi bizzat takip ediyor. Bütün seferlere katılmaya çalışıyor. İkincisi, Konya-Ankara hattını biz hayal ederken yıllardır Konya Eskişehir'in de bu yıl içinde başlayacak olması. Ve Konya İstanbul hattının da Marmaray biter bitmez başlayacak olması bizim büyük mutluluğumuz. Bu Konya'ya gelen turist sayısını ve Konya'da yaşayanların metropollere daha rahat ulaşmasını sağlayacak ve şehre bunun büyük katkısı olacak.
Evet.
Esas şu anki en büyük hayali Konyalıların ve gerçekleştireceğimiz proje Konya-Antalya arası hızlı tren projesi. Antalya'ya gelen turistlerin Konya'ya hızlı trenle taşınması, tur operatörlerinin vasıtasıyla taşınması ve Konya'da bunların konaklayarak belli miktar döviz bırakması, Konya'yı tanıması ve dünyaya tanıtmasını hedefliyoruz. İl Genel Meclisi Başkanımızın yüksek çabalarıyla Konya bir tohum üretim merkezi haline getiriliyor.
Çok güzel.
Biliyorsunuz tohumda biz yurt dışına bağlı bir ülkeyiz.
Ve çok e, masrafı çok yüksek.
Özellikle de İsrail'den tohum alınıyor. Bu çok büyük sıkıntı.
Evet, maliyeti yüksek.
Konya'nın şu an e, merkez ilçelerine bağlı köylerinde bu çalışmaya başladık. Şu an patates tohumculuğuyla buna başladık ve e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda ve yıllarda Konya gerçekten tohumculuğun merkezi olacak ve dünyaya tohum ihraç eden bir şehir olacak.
Ya,
Aynı zamanda bir sanayi şehri. otuz sekiz tane normal sanayi sitesi normal ölçekte ve dokuz tane organize sanayi bölgesine sahip bir şehir ve her geçen gün yenileri inşa ediliyor. Ee, bu noktada da çeşitli çalışmalar var. Konya'nın yine bir ihracat üssü olması hususunda. Geçen hafta içi bir beldemizi ziyaret ettim. Beyşehir ilçemize bağlı Huğlu beldesi. Ee, ben oradaki atölyelerin namını duymuştum. Ancak ziyaret etmek yeni nasip oldu. Evlerin altında silah üretiliyor. Tüfek üretiliyor ve Amerika'ya ihraç ediyorlar.
çok güzel.
Ve bana söyledikleri şey şuydu, çok duygulandım. Eğer bizim düz alanda fabrikalar açabileceğimiz yerler olursa, rahat çalışabileceğimiz yerler olursa biz dünyaya otomotiv parçası üretebiliriz diyorlar. Konya sanayisi bu noktada çok azimli, çok iddialı.
O kadar iddialılar.
Yine bir diğer beldemiz, Üzümlü beldemiz de aynı şekilde. Onlar biraz daha e, fabrikasyon bir şekilde silah üretimi yapıyorlar ve ciddi anlamda başarılılar. Yani ben bundan dolayı çok mutlu oldum. Eğer imkanlar biraz daha genişletilirse, ki onlarla alakalı da çalışmalarımıza başladık, biraz daha genişletildiği takdirde gerçekten dünyaya çok büyük ihracat gerçekleştirecekler tüm alanlarda, sanayi alanında.
Evet, gençlik deyince e, muhalefetin de en büyük eleştirilerinden biri de bu ösym ile ilgili e, şikayetlerdi. Hatta seçim meydanlarında her konuşmasında Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu gündeme getiriyor. Siz de böyle bir rahatsızlık hissediyor musunuz? Hatta o işte kamuoyu yoklamalarından da örnekler veriliyor. AK Partililerin de bu konuda biraz rahatsız olduğu söyleniyor. Size de iletilen rahatsızlık var mı?
Efendim var genç kardeşlerimizden ama biz onlara durumu anlatıyoruz. Bu ülkede şöyle bir sıkıntı var. Bazı kurumlar bazılarının işine geldiği zaman bağımsız, işlerine gelmediği zaman bağımlı gösterilmeye çalışılıyor. Bakın ÖSYM'ye biz iktidara geldiğimizden bugüne herhangi bir başkan ataması yapmadık. Ünal Yarımağan Bey başındaydı bu kurumun.
Hı hı.
Kendisi son yaşanan olaydan sonra, ki seçimler yaklaştıktan sonra bu olay yaşandı. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Görevinden istifa etti, ayrıldı. Sayın Ali Demir hocamız ÖSYM'nin başına geldi. ÖSYM'de şöyle bir şey var. Çalışan personelin çok büyük bir kısmı yakın akraba. Sistemli bir şekilde bir şirkete geçmişten bugüne Kemal Gürüz'ün YÖK Başkanlığı döneminden bu yana ihaleler tek şirkete verilmiş. Ve bu dönemde, seçimler yaklaştığı dönemde özellikle ortaya bir şifre skandalı diye bir şey atıldı. Ve malum basın bunu özellikle ortalığa pompalamaya çalıştı. Ve insanların tepkisini çekmeye çalıştı. Ben bunu şuna benzetiyorum. Bakın seçimler yaklaştığı zaman doğuda terör artıyor. Birileri bu ülkeyi dizayn etmek için dört koldan çalışıyorlar. Bu birilerinin adresi Silivri. Nokta atış yapmaya çalışıyorlar. Şiddet baş gösteriyor. Şiddet baş gösterdiğinde iki siyasal partinin oyları artıyor. Şiddetten besleniyor. Bakınız sokakta yaşanan bir olay var. Yine aynı bahsettiğim iki siyasal partinin taraftarlarının çatışma içine girdiği. Bu iki siyasal partinin oy oranları artıyor. Birileri gençleri sokağa dökmenin peşinde. Birileri gençler üzerinden siyasal rant sağlamanın peşinde. Ve çok acı tarafı da şu ki geleceklerini hedefleyen ve bunun için üniversite sınavına giren gençlerin hayalleri berbat edilmeye çalışılıyor. Bakınız bizim herhangi bir şifre skandalımız yok. Eğer emin olun bu bizden kaynaklanan bir mevzu olsaydı çok daha fazla yaygara kopartırlardı. Bu bir tezgahtır. Bu gençlere yönelik kurulmuş bir tezgahtır. Ben de buradan sormak istiyorum. Madem ösym bu kadar kötü bir kurum, madem bu skandallar vardı, dünden bugüne niye bunları hiç ortaya çıkartmadınız? Dünden bugüne bunları neden söylemediniz? Hı hı. Sayın Başkanımız bu noktada açıklamalarını yaptı. Bu şifrelerin kimsede olmadığı. Ve bakın mantık kurduğunuz zaman zaten o şifrelerin o sınav kağıdı için olması gerekiyor. Çünkü bilgisayarlar bu sınav kağıtlarını okuyacağı için, doğru yanlış seçeneklerini belirleyip puanını hesaplayacağı için böyle bir sistemin gelmek mecburiyeti var zaten. Ve geçmişten bugüne uygulanmış. Ve adaya özel kitapçıyı biz getirmedik. Adaya özel kitapçı beyefendilerin geçmişte hiç itiraz etmediği Ünal Yarımağan döneminde geldi.
Bizim şu anki mevcut başkanımız, ösym başkanımız bu durumu düzeltmek için yeni bir sistem getirdi ve önümüzdeki sınavlardan itibaren uygulanacak adaya özel kitapçık işi bitiyor. Bundan sonra ÖSYM'deki o kirli tezgahı kuranlar da ortaya çıkarılacak. Bu memleketin yargısı bağımsızdır. Bağımsız yargı gereklileri, gerekli işlemleri yapacak, suçluları ortaya çıkaracaktır. Bundan sonuna kadar eminiz.
E, meydanlardaki liderlerin sert söylemleri. Gençlik deyince e, tamam e, canlı kanlı ama bu söylemden bir rahatsızlık duyuyor musunuz? Özellikle üslubun çok sertleşmesi, zaman zaman artık hakaret diyebileceğimiz noktalara gelmesi.
Evet.
Bunlar rahatsız ediyor mu? Veya seçmen bundan rahatsız mı?
Şimdi
Çünkü siz daha iyi gözlemliyorsunuz.
rahatsız. Tüm gençler gibi, tüm vatandaşlar gibi biz de sahada projeler yerine bunların konuşulmasından ciddi anlamda rahatsızız. Bize sahada şu söyleniyor. Hı hı. Bunlara lütfen cevap vermeyin. Ama öyle cümleler çıkıyor ki ağızlarından cevap vermek mecburiyetinde kalıyorsunuz. Hakaret ediyorlar. Cevap verdik. Olabildiğince hafif bir üslupla Cenab-ı Allah'a, mutlak yaratıcımız olan Allah'a hakaret etti. Bunun cevabını vermek zorundayız. Bunun cevabını verdik. Dün Zeytinburnu'nda yine aynı şeyler karşımıza çıktı. Yine Cenab-ı Hakk'a hakaret eden cümleler. Bakınız, dini siyasete alet ediyorlar. Biz alet etmiyoruz. Onlar alet ediyorlar. Biz birilerini çarşafa sokup çarşafını yırtarak otobüsten atmadık. Biz böyle bir siyaset yapmadık. Ergenekon siyaseti yapmadık. Biz bizim cezaevinden meclise taşıyacağımız hiçbir adayımız yok.
O bölüme de geleceğim. O bölüme de o bir parantez açacağım.
Ben örnek olarak, yani siyaseti kirleten şeyler, siyasete zarar veren, siyaset üslubunu sertleştiren şeyler bunlar. Biz aslında şunu istiyoruz. AK Partili gençler olarak, Türkiye'nin gençleri olarak şunu istiyoruz. Partiler projeleriyle konuşsunlar. Bir genç olarak söyleyeyim bunun cevabını. Biz sadece tutarlı bir siyaset istiyoruz. Neyseniz o olun. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Bakınız, hem dokunulmazlıkların kaldırılmasından dem vuracaksınız dünden bugüne, hem de kalkacaksınız cezaevinden meclise, ister tutuklu olsun isterse başka bir şey, terör suçundan yargılanıyor.
Hı hı.
Ve siz bunları o kutsal meclisin çatısı altına taşıyacaksınız. Burada bir tezat var. Halkımız bunun karşısında, gençler bunun karşısında, biz bunun karşısındayız. Dost doğru olmak zorundayız.
Gençler nasıl bir anayasa bekliyor?
Gençler özgür bir anayasa bekliyor. Gençler artık kavganın olmadığı, gençler artık postal gölgesinin bu ülkenin güneşini kapatmadığı bir anayasa istiyor. Bakınız biz iki bin ikiden bu yana bir bina inşa ettik. I M F kapısında sürünen, birkaç dolar için yalvaran bir ülkeden I M F'yi dünyanın yaşanmış en büyük ikinci ekonomik krizinde kapısından kovan, dünyanın en hızlı büyüyen üçüncü ülkesi olan Avrupa ve O E C D ülkelerinin içinde birinci olan bir Türkiye haline getirdik. Ve dünyanın hayretle izlediği bir Türkiye'yiz artık. Gelişimimizle, sağlık alanında, eğitim alanında geldiğimiz nokta takdire şayan. Tüm dünya hayretle izliyor on yıl içerisinde gerçekleşen değişimi. Ve gençler bunun çatısını istiyor. Biz bir bina inşa ettik ve çatısı sivil anayasadır.